Ira, uyan!
Ne oldu?
Bak, sana bu korkunç K-pop Demon Hunters filmlerinin hepsini getirdim. Hadi onları izleyelim.
Ama Seryoşa, şu an saat 3 gece.
Merak etme, filmler gerçekten harika. 6 yaşından itibaren izlenebilir bir filmimiz var. Rumi Okul'da adıyla anılan ve galiba bu filmde öğretmen olmuş. 12 yaş ve üzeri için olan K-pop Demon Hunters Özeti adlı film. 16 yaşından itibaren olan Altın Roblox adlı film. Ve burada tüm kızlarımız var. Onlar Roblox oyununda. Bu benim en sevdiğim oyun. Ve How It's Done adlı 18 yaşından itibaren film. Bakın bu şarkıyı yazan ve Minecraft'ta film çeken kızlar.
Sergey, bu kadar çok filmi nereden buldun?
Ira, sen bu rozeti hemen fark etmedin mi? Bir işe ajan olarak girdim. Demon Hunters Ajansı. K-pop Akademisi'nden. Ve şimdi orada çalışıyorum. En ilginç olanı oraya işe girdikten sonra gece bana gerçek Saja Boys geldi.
Niye? Yalan söylüyorsun.
Hayır Ira, her şey güvenlik kameralarına kaydedildi. Şimdi bakalım hadi.
Hadi hadi.
Bak işte odamda yatıyorum ve hiçbir şeyden şüphelenmiyorum. Sadece uyuyorum. Ve o anda kapı açılır ve işte o. Bak işte o iblisler.
Gerçekten gerçek mi onlar?
Bak ne kadar korkutucular. Onların uzun siyah şapkaları ve pelerinleri var. Dövmeler ve tüm vücut mor. Saja Boys şeytan kılığına girince gerçekten korkunçlar. Ve onların 4 diski var.
Onların ellerinde gerçekten bu diskler var.
Ve onların nerede saklanacağını düşünüyorlar. Bak odamı inceliyorlar. Ve şeytanlardan biri gidiyor. Ve bu iblis önce bir diski sakladı. Yastığımı altına koydu. Evet bak. Hemen oraya 2 tane koydu, tamam.
Başta bunu fark etmediğine gerçekten inanamıyorum.
Ve bak ardından başka bir şeytan aramaya kaçtı.
Ne oluyor? Buna bakmak istemiyorum.
Benim banyomda duş alan kim? Bak burada bir perde var. Ve sanırım bu şeytanlardan biri. Çünkü üzerinde bu kep var.
Sanırım Seryoşa prova yapıyor.
Bak nasıl harika şarkı söylüyor. Ve ayrıca dans ediyor. Ama ışık yanıyor. Bak işte.
Başka biri giriyor.
Evet, onu arıyor ve perde arkasında görüyor. Peki. Bak perdeyi açıyor. Wow!
O gerçekten çıplak mı?
Lanet olsun Ira, buna bakma. Bu tam bir felaket.
Şimdi izleyebilir miyiz?
Tamam, galiba giyindi. Bak işte şapkasını düzeltiyor. Bu ne lan, çok korkutucu tabii ki. Onlar çok garip. Evet, ona insan banyosunda yıkanmaması gerektiğini açıklıyor. Ama iki filmi daha saklamak istedi.
Peki şimdi onları nereye saklayacaklar? Oo, bir diski banyoya sakladım.
Ve bak Ira, çok şaşıracaksın.
Başka bir disk mi?
Çünkü diski tam da kendi tuvaletimde buldum, bak.
Hayır, o muhtemelen kokuyordur.
Sana nasıl anlatayım? Kokuyordu ve onu yıkamak zorunda kaldık. Ve sonra banyodan kayboldular.
Tamam, tekrar kendi odama geçeceğim. Çünkü buraya doğrudan geldiler. Bak.
Ama ne için?
Bilmiyorum, sanırım sakladıkları tüm diskleri buldum. Burada bazı hareketler gösteriyorlar.
Bir şey hakkında anlaşma yapıyorlar.
Tabii ki, gerçekten bak. Onun elindeki nedir? Bekle, bu rimel mi? Ne? Şimdi değiştireceğim. Lanet olsun.
Bu bir şaka mı yapıyorlar?
Hey! Bu yüzümde ne yazıyor? Uyandım bile diyemem. Beni hemen uyuttular. Ne alçak insanlar. Bekle. Demek istediğin şu an yüzümde mi?
Evet.
Hayır, hayır, Ira kahretsin. Neden hemen söylemedin?
Hani orada bir akademide işe başlamışsın. Ben öyle düşündüm ki sizin kıyafet kuralınız böyle. Bu yüzden bir şey söylemedim.
Tamam Ira, bu en önemli şey değil. İşte buna bak Ira.
Neden odama bakıyoruz? Benim odamda kamera mı kurdun?
Ama Ira, bu senin kendi güvenliğin için. Üstelik bak işte onlar Saja Boys.
İnanılmaz ama burada ne yapıyorlar?
Bilmiyorum. 30 bin beğeni için bir disk daha mı var? Bekle. Gerçekten onu odanın yanında bir yere mi saklayacaklar?
Sergey sanırım diski buraya bir yere saklamışlar ve gerçekten fark etmedim. Tüy gibi geçtiler.
Ne? Bak. Ve gittiler. Tamam, bu diski bulmalıyız.
Sergey korkuyorum. Ya oraya patlayıcı koydularsa?
Wow! Ira bak. Burada Saja Boys'tan 30 bin beğeni için başka bir disk var.
Sergey bana bunun hiç güvenli olmadığını düşünüyorum.
Korkma Ira. Hadi ona bakalım.
Onu açamıyoruz. Çünkü burada önce 30 bin beğeni almamız gerektiği yazıyor.
Arkadaşlar lütfen bize 30 bin beğeni toplamakta yardımcı olun. Bu videoyu izleyen herkes aşağı inin ve beğen düğmenize tıklayın. Yardımınız sayesinde bu zincirleri çıkarabileceğiz. Ama şimdilik Ira, başka bir filmle başlamayı öneriyorum.
6 yaşından itibaren olan bir film izleyelim mi?
Harika seçim. 6 yaş ve üstü için bir film izleyelim.
6 yaşından itibaren izlenebilir film Rumi Okul'da.
Bak, bu Rumi ve bu bir okul sınıfı. Ders gerçekten yapılıyor mu?
Sergey bak, öğretmeni pencereden attı. Ama neden? O şimdi öğretmen mi olacak?
Görünüşe göre evet. Öğrencilere nasıl dans edileceğini gösteriyor. Ne kadar harika, o çok tatlı. Ama Jax kızgın. O dans yerine matematik istedi.
Ama Rumi tüm pencereleri kapatıyor ve herkesi zorla dans ettiriyor.
İnanılmaz. Bu çok havalı. Ben de böyle bir derse katılmak isterdim. Onlar bir araya geldiler ve burada hatta jüri bile var.
Bu gerçekten harika.
Tamam.
Önce Tralalelo Tralala geliyor ve dans etmeye başlıyor. Bu arada bu işi gerçekten iyi yapıyor ve ben de hoşlanıyorum.
Katılıyorum ama bunlar harika spor ayakkabılar sayesinde.
Ama Jax bunların hiçbirini istemiyor.
Ira bak, o hangi notları almış? Eyvah, anlaşılan tralalelo tralala herkesin hoşuna gitmemiş gibi.
Bana öyle geliyor ki notlar oldukça yüksek.
Bak Rumi onu kılıçla vurdu. O da üzüldü ve bu yüzden ayrıldı.
Zavallı. Şimdi geyik sırasını izle. Ve biraz korkmuş gibi görünüyor. Ama ne yaptığına bak. Bence bu çok havalı.
Bak ne kadar harika.
Wow!
Ama jüri bunu beğenmedi.
Ama neden? Bunu çok beğendim.
Ve ayrıca sınıf arkadaşları ona gülüyor. Ve burada Blue çıkıyor. Harika, bak ne yapıyor.
Wow!
Harika bu breakdancing.
Bu inanılmaz, bak ne kadar iyi yapıyor.
Evet, onun oldukça yüksek notları var.
Tamam. Ne kadar harika, onun şerefine havai fişek bile yaptılar. Harika Ira. Arkasında bu eksoskeletoyu gör. Yani hileli dans etti.
Lanet olsun.
Herkes bizimle alay ediyordu ve puanlar hemen değişti. Bak şimdi Squid Game'den güvenlik görevlisi geliyor. Hadi bakalım bizi nasıl şaşırtacak.
Bence onun oldukça basit ve harika bir dansı olacak. Bu şekilde herkes dans edebilir. Hatta bir flash mob düzenleyebilirsiniz.
Bana da öyle geliyor ki bu zaten TikTok'tan gelen bir trend. Ve dolayısıyla notlar da çok yüksek değil.
Jax güldü ve güvenlik görevlisi neredeyse onu öldürüyordu.
Ama Rumi öğrencilerini savunur. O dövüşmenin yasak olduğunu söylüyor. Burada aslında dürüst bir düello var.
Onu pencereden attı.
Ira, sırada Bamba'nın geldiğine bak. Tamam. Galiba jüri üyelerinden biri ona aşık oldu. Ne kadar ilginç.
Bu aslında çok komik.
Evet ama şeytan Rumi kılıcıyla ona vurdu ve onu ofisten kovdu.
Ne kadar zalim.
Evet ama o harika dans etti. Ve Miss Delight bundan hoşlandı. Sıradaki şarkımız Catnap.
Bak, arkadaşlarını çağırdı ve onlarla birlikte dans edecek.
Kahretsin, bak hiç beceremiyorlar gibi görünüyor. Ama yine de.
Başarılı oluyorlar. Şimdi kırmızı olan da katılmalı. Ve şimdi hepsi dans ediyor.
Harika, onların çok yüksek bir puanı var ve o bunu sevmiyor. Çünkü arkadaşlarını davet etmenin adil olmadığını düşünüyor. Bak Jax, Espressona Senora'ya yaklaştı ve düet yapmayı teklif etti.
Wow!
O kabul etti.
Bu da adil değil gibi geliyor.
Bak nasıl harika bir dansları var.
Wow!
Çok havalı bir numaraydı. Oh no no no.
Wow!
Hatırla. Hayır hayır, o Jax'a geldi. O onu seviyor ve çok kıskanıyor.
Onu aldı.
Bak galiba sonuçlar çıkıyor. Ve Rumi kazanıyor. Ama neden? Bu dans bile etmedi. Bak herkes kızgın çünkü bu adil değil.
Bak onu bağladılar.
İnanılmaz.
Şeytan yine de bağladıklarına sevindim. Ama çünkü o tamamen delirdi.
Filmin korkutucu olmasından endişeleniyor muydun?
Ama bu bir devam mı?
Ira, sanırım bu senin odan.
Sergey ve bu canlı yayın gibi görünüyor. Bak ellerimle böyle yapıyorum ve orada da aynısı görünüyor mu?
Dur bir, bunu kim kameraya çekiyor? Nereden?
Sergey.
Hey!
Şuna bir bak. Bu bizi çeken küçük bir kamera.
Ben de ne tür kamera olduğunu bilmiyorum. Hiç böyle bir kameram olmadı.
Saja Boys isimli demonlar mı gelip bizi bu kameraya mı çekti?
Sergey, çok korkuyorum.
Dinle Ira, korkutucu olup olmadığına bakmaksızın bu filmleri izlemeye devam etmemiz gerekiyor. Endişelenme, her şey iyi olacak. Arkadaşlar, hangi filmden devam etmek istediğinizi yoruma yazın. K-pop Demon Hunters özeti filmini izlemek istiyorsanız 12 yazın.
16 yazın eğer Altın Roblox filmini izlemek isterseniz.
How It's Done filmini izlemek istiyorsanız 18 yazın.
Sergey, şimdilik bu kamerayı bir yere koyalım. Bırak orada dursun. Biz sonra bir şekilde hallederiz. Tamam mı?
Evet.
Dinle Seryoşa. Tüm çocuklar 12 yaşından itibaren film için oy kullandılar. Hadi izleyelim.
12 yaşından itibaren film K-pop Demon Hunters özeti.
Sergey bak, Huntrix kendi özel uçağında uçuyor. Ama onlara şeytanlar saldırdı.
Ne kadar ilginç bak. Ama onlarla başa çıkıyorlar ve pilot kabinini kestiler.
Sahneye doğrudan şeytanlarla birlikte atlıyorlar. Ve iblisler parçalanıyor.
Ve konserlerine başlıyorlar. Ne kadar harika. Ve herkes onlara alkış tutuyor. Ve sonra patlama ve uçan kalıntıları düşüyor. Ve bizdeki adı K-pop Demon Avcıları.
Burada iblisler toplantısı var, bir bak.
Cehennemde oturan birçok şeytan var bak. Peki ya sonra?
Onlar Saja Boys'a dönüşüyor.
Evet, bunlar gerçekten ilginç olan Saja Boys şeytanları. Huntrix'teki kızların otel odası numarasına bak. Onlar çok yorgun.
Ama Rumi diyor ki hayır, herkese yeni şarkımı göstereceğim. Bu yüzden sahneye çıkalım. Ve kızlar ağlıyor çünkü dinlenmek istiyorlar.
Ama onları çok üzülüyorlar. Onlar çok çalışıyorlar. İşte onlar zaten sahnede şarkılarını söylüyorlar.
Ama burada Rumi'nin durumu kötüleşiyor.
Ne? Boğazı ağrıdı ve kulise koştu. Bak kendi etrafına bakıyor.
O bir şeytan.
Acaba yansımada bir demon mu gördü? Ve şimdi doktorda. Tamam.
Ve şimdi doktor onu muayene ediyor. Böyle büyük gözlerle. Ama gözlerini alıyor ve sıkıyor. Çünkü o bundan hoşlanmıyor.
Bakın kızlar burada duruyor. Ve işte burada Saja Boys geliyor. Bak onlar doğrudan geçiyorlar ve onlara dikkat etmiyorlar.
Onların hayranlarını kendilerine çekmek istiyorlar.
Bak sokakta nasıl performans sergiliyorlar. Ve herkes mutlu. Ama burada şeytan da bakın. Ve kaçıyorlar. Ve kızlar herkesin bu çocukların şeytan olduğunu bilmesini istiyor.
Onlar doğrudan onların peşinden koşuyorlar ve çıplak bir dedeyle karşılaşıyorlar.
Ne kadar korkunç. Baksana Rumi yatakta oturuyor ve üzgün görünüyor.
Ve ona bir karga geliyor. Nını, kaplan Jini ortaya çıkıyor. O burada ne yapıyor? Bak, onu eğlendirmeye çalışıyor ve dans ediyor.
İnanılmaz.
Bu çok komik.
Back.
O ağzından Jinu'dan bir mektup çıkardı. Ve bak o onunla buluşmak için uçup geldi.
Onlar birbirlerine çok aşık.
Ira, bu gerçekten çok harika. Ama hayır, onların bir çift olamayacağını anlıyor. Bu yüzden gidiyor.
Ne kadar korkunç.
Huntrix'in imza günü burada. Ve kızlar da kendilerine bir eş bulmuş gibi görünüyor.
Zoe dışında. Şimdi metroda gidiyor ve çok üzgün. Çünkü onun bir erkek arkadaşı yok.
Ve bu yüzden kavga ediyorlar. Onlar kavga etmeye başlıyorlar. Ama burada tüm otobüs insanları şeytanlar yüzünden ölüyor. Ne korkunç.
Rumi çatıda oturuyor ve yine üzgün. Ama burada Jinu çıkıyor.
Ne kadar ilginç. Ve ona elini uzatıyor ve öpüşmeye başlıyorlar.
Teslim oldu.
Ve burada tabii kaplan bile belirdi. Çok havalı.
Onlar tekrar sahne alıyor.
Back. Ama hayır. Şimdi Mira ve Zoe iblis oldular. Ve Rumi'ye saldırıyorlar.
Rumi de iblis oldu.
Bu ağlıyor ve oradan kaçıyor. Şimdi ne yapacak?
Kızlardan yardım etmesini istiyor.
Sanırım o kızlar sahteydi. Ama ona inanmıyorlar. Onlar onun inanılmaz bir şekilde şeytan olduğunu görüyor. Ve o ağlıyor. Bak kızlar duruyor. Görünüşe göre hayranları görüyorlar. Ateş onları büyüledi ve şimdi hipnoz altında sahnedeki şeytanlara doğru yürüyorlar.
Saja Boys'un şeytanları sahnede.
Vay Ira, bak ne kadar havalı. Bu çok korkutucu ve ürkütücü görünüyor. Bu iblisler çok sinir bozucu.
Ama insanlar gibi olduklarında daha iyi görünüyorlar. Ama Rumi elinde bir prizle geliyor. Ne istiyor?
Galiba o. Bak kızlar geldi ve onlar bütün dünyayı şeytanlardan kurtarıyorlar. Bu harika.
Oho!
Bak el her şeyi istemek istiyor ama kızlar iblisleri savuşturmayı başardılar ve ateşi söndürdüler.
Hadi kızlar geri dönün.
Evet.
Ve evet şimdi onlar tekrar insan oldular. Ve şimdi hak ettikleri SPA'da dinleniyorlar.
Evet, çok havalı ve yine bu adam çıplak.
Oo.
Bu film gerçekten harika. Seninle zaten iki film izledik. Lanet olsun Ira ama çok acıktım. Dinle Ira. Evde mesela biraz patlamış mısır var mı?
Aslında var ama bunu kendime ayırdım. Tamam hadi gidelim, sana ısmarlayacağım.
Hadi gidelim. Çok açım Ira. Hey, hani nerede patlamış mısırın?
İşte Seryoşa. Burada neden bu kadar dağınıklık var? Ve patlamış mısır bir şekilde azaldı, anlamıyorum. Bu da esasen yenilebilir. Bak o bende markalı bu arada.
Ama kimsenin patlamış mısırına bunu yapmış olabilir ki. Yoksa bu Saja Boys'un şeytanları mı?
Yorumlara lütfen Saja Boys yazın. Eğer Saja Boys'un bunu yaptığını gördüyseniz.
Oldukça lezzetli. Tamam Ira, haydi film izlemeye devam edelim.
Hadi gidelim.
Evet.
Çok lezzetli patlamış mısır ama çok az kaldı. Buraya gelirken neredeyse her şeyi yedik.
Sergey, çabaladım.
Evet, film için bırakmak lazım. Bu arada hangi filmi izleyeceğiz?
16 yaşındakilere yönelik Altın Roblox filmini izlemeyi öneriyorum. Hadi açalım onu. Bakın çocuklar, harika bir disk. Hadi gidelim.
Altın Roblox filmi 16 yaşındakiler için.
Bak şimdi Roblox dünyasındayız.
Vay bak, burada koca bir sahne var. Ne kadar havalı.
Ve burada Huntrix Roblox'ta halka hitap etmeye başlıyor.
Bak onlar çok güzel. Roblox aslında en sevdiğim oyun. Ama orada Huntrix diye bir mod olduğunu bile bilmiyordum.
Baksana ama hepsi sahte gibi. Onlar şekillere benziyorlar mı? Ve Huntrix gerçekten harika dans ediyor.
Evet bak, yapımcıları da onların çok güzel olduğuna sevindi. Onlar gerçekten çok tatlı. Vay canına. Merak ediyorum. Bu filmde şeytanlar olacak mı yoksa olmayacak mı?
Umarım hayır, çünkü onlardan çok korkuyorum.
Bakışlar ışık söndü ve sanki bir şeyler yanlış. Merak ediyorum, ne oluyor? Wow. İzleyiciler biraz canlandı. Ira, ne olduğunu anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum. Bak Rumi kitleyi dikkatle inceliyor. Gerçekten seyirciler arasında şeytanlar var mı?
Bilmiyorum.
Ama hayır, bu sadece gösterisinin bir parçası çıktı ve performansına devam ediyor.
Zoe ve Mira'ya bak. Wow. Görünüşe göre yapımcıyı götürüyorlar. Lanet olsun, güvenlik görevlileri ne yaptınız siz?
Rumi hiçbir şeyden haberi olmadan şovunu sürdürüyor. Ve o salonda kendi halkasında tüm seyircilerin üzerinden uçar. Bu gerçekten inanılmaz.
Evet, harika bir gösteri izleyin. Gerçek hayatta onun konserine gitmek isterdim ya da en azından Roblox'ta.
Bu arada kızlar prodüktörün peşinden koşuyor. Ama hepsi de şeytan mı çıktı?
Ama yapımcısı Asalim, inanılır gibi değil. Bu bir tuzaktı. Zoe ve Mira şimdi tehlikede gibi görünüyor.
Ama Rumi'nin hiçbir şeyden haberi yok. Işıklar neden kapanıyor? Yeter artık Seryoşa, yemeği bırak. Gerçekten ne kadar harika bir film olduğunu anladın mı? Şeytan ama çok azdı.
Ve bu yüzden 18 yaşındakiler için bir sonrakini hemen izlemek için sabırsızlanıyorum.
Ne dersiniz, açıyor muyuz? Oho! Seryoşa ama burada disk yok. Burada bir USB flash sürücü var. Ve görünen o ki burada Huntrix grubu çizilmiş. Bu şu anlama geliyor ki büyük olasılıkla bu USB flash sürücüde 18 yaş ve üzeri için bir film var. Ama ilginç olan nasıl izleyeceğiz?
Yanımda bilgisayar yok. Sadece patlamış mısır var.
Bekle şimdi düşüneceğim. Hadi Süreyya, açıklayacak zaman yok. Haydi hızlı hızlı.
Lanet. Ira, işte dizüstü bilgisayarın USB flash sürücüyü hemen tak.
O zaman hadi.
Evet.
Ne? Bu film bir parola gerektiriyor.
Bak, bu filmi izlemek için buraya şifre girmelisin. Ama şifre ne? Burada bir silüet ve soru işareti gösterilmiş.
Bu silüet kimin?
Seryoja, en önemli ve en havalı olanın adı ne?
Bu karakter K-pop Demon Hunters filmindeki Huntrix grubundan. Ve sanırım ismi R harfiyle başlıyordu ama tamamen unuttum. Arkadaşlar lütfen yorumlara bu karakterin kim olduğunu yazın. Lütfen Huntrix grubunun ana üyesinin adını yazınız.
Evet, peki ya onlar ne yazmışlar? Evet, kesinlikle Seryoga. Parola adı Rumi. Hadi onu girmeyi deneyelim.
Tamam Rumi. Evet, film açıldı. Arkadaşlar yardımınız için çok teşekkür ederim. Ve bu arada bu harika filmi izleyelim.
Hadi gidelim.
Tamam.
18 yaş ve üstü için olan How It's Done filmi.
Minecraft'ta Rumi'ye bak. Zoe ve Mira da bu harika.
Onlar çok havalı görünüyorlar. Ama bunlar Minecraft'tan demonlar mı?
Vay be, uçaktalar. Şeytan ve şimdi muhtemelen ilk ana savaş olacak gibi görünüyor.
Evet, ilginç ilginç ilginç. Ne? Lan Sezgin, sanırım dizüstü bilgisayarımın şarjı bitti.
Kahretsin, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum, hadi bu filmi bir dahaki sefere laptop şarjı olduğunda izleyelim. Ama hadi başka bir odaya gidelim. Çünkü orada bir filmimiz daha var.
Peki hadi gidelim.
Ama hayır Seryoga. Bu ne? Burada ne oldu? Bu bir tür pogrom.
Vay canına. Burada her şey alt üst olmuş.
Tamam Seryoga, ama en son çıkan şu harika albüm nerede?
Dur, onu bulmamız gerek. Bu lanet yerde en sevdiğim lezzetli patlamış mısır bile yok.
Sergey, bu diski bulamıyorum. Ne yapmalıyım?
Ira dikkatli ol.
Bekle bekle, aklıma bir fikir geldi. Hatırlıyor musun? Seninle şu mavi kamerayı bulmuştuk. Ve o sürekli bizim konuşmalarımızı kaydediyordu. Hadi bakalım ve burada ne olduğunu öğrenelim. Ve o zaman kesinlikle diski bile bulabileceğiz.
Tam olarak bir bakalım. Hadi bakalım, işte bu.
Hadi bakalım.
Bak, burası bizim oda ve hiçbir gariplik yok.
Bu yine de Saja Boys'un şeytanları burada odamda mı?
Bak, patlamış mısır almışlar. Neden onu kendi ağzına koyuyorsun? Lanet pislik.
Pekala, patlamış mısır zaten her şey değil. Bak, bir şey daha planladılar.
Onlar tüm lezzetli patlamış mısırı etrafa saçmışlar.
Bak, odamı mahvediyorlar. Daha yeni bugün temizledim.
Bak, 30 bin beğeni için disk burada. O onu eline aldı.
Seryoga ama ya şimdi bizden çalarlarsa.
O zaman o haydutları bulacağız.
Ama bak, ikinci kişi diski masaya koydu. Fu, en önemlisi her şeyin yolunda olması. Ama bak ne yapıyorlar? Sanki içlerine domuz girmiş ama şeytanlar değil.
Evet, çok doğru bir ifade seçilmiş Ira. Bak, her şeyi dağıttılar ve gittiler. Ama en önemlisi diskin nerede olduğunu biliyoruz. Tamam.
Haydi çıkar onu çabucak.
İşte 30-100 beğeniye ulaşan CD'miz.
Şimdi 30 bin beğeni alıp almadığımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Ama bu yine de çok fazla. Evet. Peki işte Serge, sen de bunu görüyor musun? Sadece bir beğeniye ihtiyacımız var. Lütfen videonun altına inip beğeni bırak. Teşekkür ederim koyduğun için.
Hadi çak bir beşlik.
Hadi hadi.
Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Evet.
Evet, şimdi bu harika filmi izleyebiliriz.
Oh.
Hadi onu izleyelim.
Bir Şeytanla Buluşma filmi 100 yıllık.
Böyle havalı bir film izle. Hemen bizi K-pop Demon Hunters'tan demonlar ve kızlar karşılıyor.
Seryoga, bunlar gerçekten gerçek mi? Yani gerçekten çizim değil ve gerçekler. Ama ne yapıyorlar ve neden bu kadar acımasızlar?
Bilmiyorum Ira ama demonlarla çok kolay başa çıkıyorlar. Hatta çaydanlık bile kaynar suyla fırlatıldı.
Onları daha çok seviyorum.
Burada en sevdikleri hazır noodle'ı pişiriyorlar. Bu çok havalı.
İyi, ne olmuş?
Şeytan diyor ki yememek gerekiyor ve eriştelerin hazır olması için 3 dakika daha beklememiz lazım. Bu yüzden bir sonraki görevde iblislerle savaşmaya gidiyorlar.
Oho! Onların şimdi çok sıkı bir kavga yaşayacaklarını hissediyorum.
Ve tüm bunlar uçakta oluyor. Bu çok havalı. Vay canına, bak kaç tane şeytan var.
Bu çok havalı, çok güçlüler ve çok sihirli toplara sahipler. Ben de aynısından istiyorum.
Bu arada bak, makarna neredeyse hazır.
Wow.
Kızlar gerçekten çok güzel.
Evet, ben de onları beğeniyorum. Bu makarna zıplıyor ve onlar gerçekten onu böyle ustaca mı yakalıyorlar? Vay canına. Kanatlarda şeytanlar var ve doğrudan uçuruma düşüyorlar.
Vay canına, şu uçak şimdi düşecek. Ama kızlar öğle yemeklerini yemeye yetişiyorlar.
Enerji toplamaları gerekiyor.
Evet, bu çok lezzetliydi.
Wow.
Uçaktan atladı ve aşağı doğru gidiyorlar.
Uçabiliyorlar mı?
Bence sadece şeytanlar üzerinde uçuyorlar. Vay be, ve o ondan uzaklaşıyor. Bu çok havalı.
Uçakta makyaj yapıyor. Diğeri ise saç kurutuyor. Üçüncüsü demon boyuyor. Yani onların yeteneklerine bak hele.
Bu çok havalı. İlginç ama nasıl inecekler? Bu sırada uçak neredeyse tamamen çöktü.
Ama kızlar doğrudan felakete uçuyorlar. Bu arada hayranları onları bekliyor.
Ve onlar sahneye düşüyor. Bak Ira, vay be. Kızlar sahnede, onları hayranları bekliyordu.
Oho, bu gerçekten çok havalı. Konserlerine gitmek isterdim.
Bak fanlar hiçbir şeyden haberleri olmadan iblislerle fotoğraf çektiriyorlar. Bunlar bunun sadece gösterinin bir parçası olduğunu düşünüyorlar. Ira, bu ne harika. Bak kızlar ne kadar güzel şarkı söylüyorlar ve bunu ne kadar iyi başarıyorlar. Burada çok sayıda hayran var.
Ve onlar bunu çok seviyorlar.
Vay canına. İşte bu, evet. Çok harika bir film izle. Kızlar gerçekten gerçek ve canlı. Ve burada hayranlar. Ve bu konuşma tamamen bir kulüpte gerçekleşiyor.
Onlar sadece yapıyorlar. Seryoga, burada ne kadar çok insan olduğunu görüyor musun?
Evet. Bu arada kızlar kalabalıktaki şeytanları izliyorlar. Bu çok havalı. Burada çok insan var. Tüm bir stadyumu doldurdular.
Sadece harika.
Bak kızlar dışarı çıkıyor.
Bekle Seryoga, onlar ikiye mi ayrıldı? Sahnedeki olanlar ve sahne arkasındaki olanlar.
Bu sadece bir şey ifade eder. Kızlara şeytanlar saldırdı.
Çok korkunç.
Ama Ira, sanırım bunlar o meşhur şeytanlar.
Ve sanki bizim için geldiler. Arkadaşlar lütfen bu şeye basın. Beğenilerinizi bırakın ve kanalımıza abone olun.